Bu adam şu kirli köşeyi nasıl temizleyecek böyle? Süpürgeyle birazını temizledi ama oradakiler kaldı. Oradakiler çıkmıyor. Belki de bir süpürgeli makine alabilirsin ya da parmağınla kenarlara itebilirsin. Hayır, cetvel koydu kenara ve ölçüsünü alıyor. Sizce bu adam ne yapacak arkadaşlar? Şimdi göreceğiz bakalım neler yapacakmış. Yukarısının ölçüsünü falan da alıyor. Ya ne yapabilirsin ki abicim? Bir temizlemesi lazım oraya yani. Süpürge makinesiyle çekebilir veya başka şeyler yapabilir. Eliyle şöyle alabilir. Yapılabilecek çok şey var. Acaba adam ne yapıyor? Bir üçgen çizdi bunun üzerine. Sakın oraya bir şey inşa edip onu kapatacağım deme. Umarım dediğimi yapmaz ve galiba dediğimi yapacak. Bir şey aldı ve bunu kesecek arkadaşlar. Bakalım bununla onu kapatacak mı? Aynen, kenarlarını falan kesiyor aldığı ölçülerle. Oraya kapatacak sanırım. Ve ne yapıyor şu anda? Düzeltiyor böyle kenarlarını falan, sivriliklerini götürüyor ve onu oraya koyacak ve kirliliği, pisliği kapatacak galiba, tozu. Umarım dediğim gibi yapmaz arkadaşlar. Umarım orayı bir şekilde temizler ve dediğimi yapacakmış arkadaşlar. Ulan abicim hiç mi beynin yok ya? Orayı başka birçok yöntemle temizleyebilirdi. Fakat adam bu yöntemi kullandı. Elinde bezi var bir de. Bezle sildi onu ama bu şekilde kapatmayı tercih etti.